Selamünaleyküm hanımlar. Merhabalar herkese. Tuba İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine kanalıma yeni gelen abonelerim, sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok mutlu oldum. Bugün ben sizlere bu görmüş olduğunuz yeşil renk yazmama çok güzel böyle sıralı çıtı pıtı zarif hem de çok gösterişli ve de kolay güzel bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım inşallah. Yazmamın rengi şöyle 111 yeşil arkadaşlar. Koyu diye geçiyor. Reyhan marka. Geçen senenin ve bu senenin moda renklerinden. Ben de çok severim bu rengi. Yine kıyafetlerde, şallarda çok güzel duruyor. Şöyle leylak ipim var arkadaşlar. Zümrüt, açık zümrüt yeşil. Yazmamla birebir uyumlu. Şöyle bir de çok çok açık sütlü kahverengim var. Benim bu mat renklere çok yakıştırdığım 299 numara. Evet arkadaşlarım, modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zil seslerini açmayı unutmayın. Yine yorum ve beğeni yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı hazırladım yazmama kendi rengiyle. Hemen şöyle yeşil ipimle başlıyorum. Zürafamı düğüm atarak ipimi sabitledim. Buraya bir tane şöyle zürafa yaptım. Yine ipimi gizleyerek başladım. Şimdi içerisine düğüm atıyorum. Düğümümü biraz sol tarafa alıyorum. Yine içine bir tane şöyle orta boy, çok minik değil, çok da uzun değil. Şu boyda bir pırpır yaptım arkadaşlarım. Hemen yanına yine aynı boyda bir pırpır yapıyorum. Şuradaki ipimi alacağım. Hemen pırpırımın tepesine düğüm atarak geçişimi yapıyorum. İki tane zürafa boş bırakıp üçüncü zürafama düğümümü atıyorum ve oraya iniş yapıyorum. Burayı biraz şöyle hafif gergin iniyorum. Şu şekilde, çok bol inmiyorum. Gergin bir iniş yaptım arkadaşlar. Bir tane buraya zürafa yapıyorum. <clears throat> Pardon. Tekrar içerisine dönüş yapıyorum düğüm atarak. Şimdi tekrar yine buradaki yaptığımız pırpırdan aynı boyutta pırpır yapıyorum. Bir tane daha yaptım. İyice sıkıladım düğümlerimi. Tekrar tepesine şöyle sıkı bir düğüm attım. İki tane boş bırakıp hemen üçüncü zürafama şöyle gergin bir şekilde inişimi yapıyorum arkadaşlar.
Bir tane daha zürafa yaptım. İçine dönüşümü yapıyorum. Düğümümü sol tarafa alıyorum. Pırpır boylarının aynı olmasına dikkat edelim. Düğümlerimizi sıkı atalım. Alt zürafasında çok minik gitmeyin arkadaşlar. Bu modelin çok yakın oluyor o zaman. Ya da minik yaparsanız 3 tane atlayabilirsiniz zürafa sayısını. Evet, ben bu sırayı bu şekilde tamamlayayım arkadaşlarım. Sonrasında üst tarafa yapacağımız modelim için geliyorum. Evet, ben şöyle alt sıramı tamamladım arkadaşlarım. Şimdi hemen şuraya iniş yaptığımız yere gergin iniyoruz demiştim ya. Oraya hemen diğer rengimi aldım. İpimi sabitliyorum. Şu şekilde düğümümü attım. Hemen içerisine çok minik, şöyle küçük küçük şu boyutta bakın pırpır yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Buraya toplamda 3 tane minik minik pırpır yaptık. Hemen en baştaki pırpırıma ipimi tekrar atarak dönüşümü yapıyorum. Şu tam üzerinden atıyorum. Kenardaki şu ip görüntüsü fazlalık olmasın. Düğümümü attım. Tekrar ortadaki pırpırıma batarak burada biraz çift doluyorum ipimi. Daha dolgun görünmesini istiyorum. Bir tane zürafa yaptım. Hemen yan tarafa geçişimi yapıyorum. İki tane zürafa yaptık pırpırlarımızın tepesine. Tekrar ipimi başa alıyorum.
Tekrar zürafa sayımı burada 1'e düşürdüm. En son yine tepesine zürafamın düğüm atarak şu şekilde geçişimi yaptım arkadaşlar. İpimi buradan hemen alıyorum. Evet, çok tatlı küçücük bir badem yaptık buraya. Hemen bir tane daha yapayım. Çok minik pırpırlar arkadaşlar. Küçük küçük. Büyük değil. Kibar kibar, küçük küçük. Şu boyutta. Hemen en baştaki pırpırıma dönüşümü yapıyorum. İpimi biraz gergin atıyorum. Yan tarafa taşmasın. Burada da çift doluyorum. Daha dolgun dursun. Çok tatlı iki tane küçük küçük bademimiz oldu. Burayı dediğim gibi gergin inmemizin sebebi buraya model yaptığımız için arkadaşlar bolarma oluyor sonrasında bol inince. Gergin inersek bu görüntüyü elde ediyoruz. Ben şimdi diğer renklerimi de tamamlayayım. Diğer modelimi aynı renkle. Sonrasında fiyat bilgisi için ve bitmiş haliyle geliyorum arkadaşlar. Evet. Ben diğer motiflerimi de tamamladım şekilde. Çok güzel, çıtır çıtır, gerçekten harika bir model oldu. Ben de çok seviyorum böyle sıralı modelleri. Şöyle yazmanın üzerinde daha net göstereceğim. Arka yüzünden de göstereyim şöyle. Yapımı çok keyifli. Hem de kolayca bitiyor arkadaşlar. Alt sırası özellikle daha çabuk ilerliyor. Bu modelim için fiyat bilgisi verecek olursam arkadaşlarım, yine bir 140-150 TL'den başlardım. Sıralı model olduğu için. Yapımı kolay, zor değil.
Deneyecek olan arkadaşlarıma da kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize ben ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Hoşça kalın.